Eurofighter konusunda eğer tutum olumsuz olacaksa, ki siz olumlu olacağı kanaatindesiniz. Yani Alman endüstrisi bakımından da yani bu kadar fabrikanın, mühendisin, üretimin devam edebilmesi, Almanya'nın yeni bir takım pazarlarda etkili olabilmesi.
Tabii.
Çünkü bir uçağı, bir ülkenin bir uçağı satın alması sadece bir ürünü satın alması demek değildir.
Tabii, tabii.
Eğitimiyle, kültürüyle, angajmanıyla uzun yıllar boyunca bir taahhüt anlamına gelecektir.
on beş bin iş yeri demek. Tabii, tabii ki.
Yani bugün Türkiye eğer Eurofighter alırsa nereden baksanız yani iki bin kırk beşlere kadar belki gidecek bir zaman aralığındaki bir işbirliğinden bahsediyoruz.
Tabii. Tabii ki.
Dolayısıyla Almanya gibi büyük devletler de bugün yarın değil biraz daha orta ve uzun vadede bakarlar diye tahmin ediyorum.
Kaldı ki tabii.
Gerçi bugünkü dünya şartlarında bu söylediğim şey her zaman mümkün olmayabiliyor politik nedenlerden ötürü ama e,
Ama Almanya'dan Türkiye biliyorsunuz Leopard tankları aldı. Dediğiniz gibi yani o Leopard tanklarını almak yeterli değil. Bir de onun bakımı var, değil mi?
tabii.
Yani yenilenmesi var.
Abi bir de motor tedariği konusunda da diğer sistemlerin motorlarını Türkiye'ye vermediklerini de biliyoruz.
Tabii, tabii.
Yani Almanya Türkiye'nin istediği çok kritik sistemlerin motorlarını ya vermiyor ya da vermeyeceğim demiyor ama böyle bir uzun bir sürece gidiyor.
Evet. Evet. Uzatıyor. Evet, doğrudur.
İşte parlamentoya götürelim, komiteye bak bakalım falan diyor.
Ama doğru, parlamentoya gittiği zaman tıkanıyor, o doğru. <laughs>
Tıkanıyor.